Transfer T V'den herkese merhaba, ben Ceren Engin. Bugün sizlerle gazete küpürlerini karıştırarak bahsi geçen son transfer haberlerini okuyacağız. Transfer dönemi bu kez oldukça hararetli. Takımında istedikleri futbolcular için hızlı davranmaya çalışan büyük takımlar birbirleriyle de yarış halinde. Fenerbahçe'nin transfer durumlarına öncelikle bir bakalım. Mourinho ile anlaşma sağlayan Sarı Lacivertli yönetim bu anlaşmayla birçok futbolcuyu kendine kolayca bağlamıştı. Kadroda çok değişiklik yapma taraftarı olmayan Mourinho'nun ise takıma ufak katkıda bulunacak kişilerle anlaşılmasının yeterli olacağını düşündüğünü biliyoruz. Fenerbahçe'nin transfer için yaptığı girişimlerden birisi Juventus'un A B D'li yıldızı mckennie oldu. Mckennie sürprizi olarak atılan başlığımıza bir bakalım. altı ve sekiz numara pozisyonlarında görev alabilen mckennie sağ kanatta da oynayabiliyor. Transfer edilirse Fenerbahçe'nin jokeri olabilir. Sarı lacivertler yirmi beş yaşındaki A B D'li orta sahanın menajeriyle ilk teması da kurmuş. Önümüzdeki günlerde de yeni bir görüşme olacağı söyleniyor. Yıldız futbolcu iki bin yirmi bir yılında Schalke'den Juventus'a yirmi bir nokta dokuz milyon euroya transfer olmuş. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun da yıldız futbolcunun transferine sıcak baktığı ve yönetimle sürekli temas halinde olduğu aktarıldı. Juventus'un yeni sezonda oyuncusunu kadroda düşünmediği için Fenerbahçe'nin elinin bir tık daha güçlü olacağı düşünülüyor. Fenerbahçe için atılan bir diğer transfer başlığı ise Samardzic hakkında. İtalyan medyası Fenerbahçe'nin Udinese'nin yıldızı için on dört milyon euro artı bonservis yaptığını iddia etti. Sırp orta saha için Fenerbahçe'nin yanı sıra Lazio'da girişimlerini sürdürüyormuş. Lazio'nun da Samardzic için on beş milyon euroyu gözden çıkardığı vurgulanıyor. Fenerbahçe Lazio'dan farklı olarak oyuncuya Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı da sunacağı vurgulandı. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş son olarak Rafa Silva transferiyle gündemimizdeydi. Bu kez Beşiktaş'ın gözüne kestirdiği isimse milli takım oyuncumuz Yusuf Yazıcı oldu. Yusuf Yazıcı bombası olarak atılan başlıkta siyah beyazlar transferinde vitesinin yükselttiği belirtiliyor. Beşiktaş Fransız ekibi Lille sözleşmesi sona eren yirmi yedi yaşındaki milli oyuncuyla görüşüyor. Yusuf Yazıcı ise kararını Euro iki bin yirmi dörtten sonra belirleyeceğini söylemiş. Yusuf Yazıcı iki bin on dokuz yılında altyapısında yetiştiği Trabzonspor'dan Lille on sekiz nokta beş milyon euroya transfer olmuş. Sadi Tekelioğlu Yusuf Yazıcı için yakınları bana uygun takımın Beşiktaş olduğunu söylediler. Bir ara Galatasaray'ın gündeminde olduğu söylendi ama Galatasaray'la bir teması olmadı ve Beşiktaş'la görüşüyor şeklinde konuşmuş. Beşiktaş'ın bir diğer transfer girişimi de Mats Hummels oldu. Hummels için geri sayımda başlığı atılan haberimizde de yeni sezonda iddialı bir kadro kurmak için transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Alman stoper Mats Hummels için geri sayımda olduğu söyleniyor. Anlaşmaya çok yakın olan Kartal'ın bu transferi de yakın zaman içinde kesinleştireceği söyleniyor.
Galatasaray'da transfer sürecini oldukça hararetli geçiriyor. Sarı Kırmızıların hamlelerinden biri de Sabitzer oldu. Sabitzer hamlesi olarak atılan başlıkta Galatasaray'ın Avusturya milli takımı Dortmund'un yıldızı Marcel Sabitzer'i gözüne kestirdiği belirtiliyor. Sabitzer için transfer şimdilik zor gözükse de Galatasaray Euro iki bin yirmi dört sonrasında Alman ekibiyle resmi temaslarda bulunacak. Dortmund'un da daha iyi bir teklif gelmesi durumunda oyuncuyu elden çıkartabileceği söyleniyor. Transfer için ise Galatasaray tüm imkanlarını kullanacağını belirtmiş. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Avusturyalı Maestro için şimdiye kadar otuz altı nokta üç milyon euroluk bonservis ödemesi yapıldı. Transferler için atılacak birçok imza Euro iki bin yirmi dördün son bulmasını bekliyor gibi gözüküyor. Evet, bugünlük gazetelerimizde yer alan transfer haberleri de bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.